Çocukların sağlıklı gelişimi için yumurtanın yeri tartışılmaz ancak birçok aile hormonlu ya da antibiyotikli olmasından endişeli. Uzmanlara göre ise endişeye gerek yok çünkü yumurta anne sütünden sonra en sağlıklı besin.
Senin boyun neden bu kadar uzadı?
Yumurta yiyerek. Yumurta yiyen çocuklar büyür ve e, kemikleri gelişir.
Bütün çocuklar sağlıkla büyümek için yiyor yumurtayı ama büyüklerin içi rahat değil. Uzmanlara göre ise endişeye gerek yok. Çünkü yumurta anne sütünden sonraki en faydalı besin.
Anne sütünden sonra gelen biyo yararlılığı yüzde yüz olan tek ürün de yumurtadır.
Söyleniyor sürekli antibiyotikli falan diye.
Akıllara sorular, kalplere şüphe düşüren sebep işte bu. Kimilerine göre tavuklar hormonlu ve antibiyotikli, yumurta tehlikeli. Çocukların her gün yemesi gerekiyor ama anne babalar şüpheli.
Hiçbir katkı maddesi olmadan yetiştiriliyor köy yumurtası ama çiftlik yumurtası öyle değil. Tabii ki bunun ilacı var, yemi var.
Yumurta rafının önüne gelince eller çiftlik yumurtasıyla köy yumurtası arasında gidip geliyor. Özellikle çocuklar söz konusuysa otuz beş kuruşluk çiftlik yumurtası yerine yetmiş kuruşluk köy yumurtası tercih ediliyor ama uzmanlara göre ikisinin arasında fiyat farkından başka bir fark yok. Yumurta yemeyen çocuk nasıl oluyor?
Kur büyümez ve de ve de kuru olur. Protein alamaz, <clears throat> bir de zayıf olur.
Çocuk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Raşit Vural Yağcı'ya göre yumurtadan şüphe etmeye gerek yok. Eğer alerjisi yoksa dokuzuncu aydan itibaren tüm çocuklara her gün mutlaka bir yumurta yedirmeli.